Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Kripto para pazarlarında bütün katılımcılar, mega boğa trendinin başlamasını beklerken, diğer taraftan ön satışlar devam ediyor. Herhangi bir merkeze bağlı olmadan gerçekleştirilen satışlara çıkarılan tokenlerde kısa süre içerisinde elli kata varan yükselişler yaşanması, yatırımcıların ilgisini çekiyor. Kripto para dünyasındaki çılgınlık, son sürat devam ediyor. Yatırımcıların her geçen gün biraz daha katılım sağladıkları kripto piyasalarında bütün gözler altcoin rallisinde meydana gelecek gelişmelerde. Kimi yatırımcıya göre altcoin'lerde rally başladı, kimisine göre ise, Bitcoin kripto para biriminin yetmiş dört bin doların üzerine çıktığı andan itibaren başlayacak. Fakat bazı altcoin oyunlara para girişinin sağlandığı ve yukarı eğimli hareket ettikleri gözleniyor. Beklenen rally'nin olup olmayacağını zaman gösterecek ancak pek çok yatırımcı, kripto para halka arzına odaklanmış görünüyor. Özellikle N F T ile oyun alanlarına odaklanmış projelerin kripto para satışları açısından son zamanlarda oldukça popüler bir hal aldığı biliniyor. Oyun oynayan yatırımcıların aynı zamanda kripto para kazanıp bunları çeşitli borsalarda satmaları, kripto para piyasasında yeni bir trend başlattı. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.